Oyunun başına şöyle bir şey vardı. Ki şimdi gelecek o görüntü. Onu bir deneyelim bakalım ne olacak. Yeni oyun yükle. Let's go. Hadi bakayım. Zaten biliyoruz. Direkt telefona bak. Atla onlara. Mesaja bak. Yükle. Oyunu aç.
Selam, ben Mita. Senin adın ne? Tanıştığıma memnun oldum. Aceleyle çıktığım için etrafı temizlememde yardımcı olur muydun?
İsmi değiştirelim. Buraları biliyoruz zaten. Zaten Türkçe konuşuyor. Ana hikayeyi bitirmeyi istiyordu. Bir de başka istedikleri vardı. Onları
<laughs> Çok teşekkür ederim.
şey yapalım. Yap. Gün 2. Oyunu aç.
Karnım gurulduyor. Çok tavuk çorbası için malzeme. Her şeyi almış. Hadi birlikte pişirelim. <laughs> Bugün taşın antenle küçük bir tane. Yürü. Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin.
Biliyoruz. Televizyon istiyorsun.
Benim için o televizyonu alırsın değil mi?
2. Okey. Bir tane daha şundan.
Yaşasın. Artık televizyonu alacağım.
Mobilya, televizyon.
<laughs> İşte bu. Teşekkür ederim.
Geç.
<laughs> Gelmişsin. Hey, tarağımı kaybettim. Bulmamda yardım. Önce komodini kontrol et.
Edelim, burada yok.
Belki de farklı bir yer. Sadece ocağa bak. Orayı kontrol ettim zaten.
Tamam, ocağa bakmıştık. Ocağa bakmamamızı istiyordu. Tarak buradaydı.
<laughs> Tarağımı buldum.
Tarağı verelim.
Öyleyse...
Geç.
Selam. Ama şey...
Televizyonu evet bozuldu.
Her neyse. Şu da çok ağır.
Biliyoruz. Şunu şuraya koy.
Teşekkür ederim. Of, daha bir gün oldu. Keşke beni daha sık...
Al sana hediye.
Ha? Teşekkür ederim. Selam. Düşün, keşke tanışamıyor olmamız için her gün bana çok yardım. Ben de senin için bir fikrim var.
Evet, buraları biliyoruz. Buraları geçelim. Hızlıca olabildiğince geçmeye çalışıyorum.
Artık hadi şu
Telefonu bırak. Bırak telefonu birader. Hızlıca yapalım abi. Buraları geçelim ben.
Neredeyim ben? Burası tanıdık geliyor. Bekle, ben oyunda mıyım?
Gel butonu çalıştır. Tamam. Tam tarak, kalem şey. Kalem burada. Tarak buradaydı. Alalım hızlıca. Kaşık burada bir yerdeydi burada. Evet. Şunları bulalım hemen.
Burası çok karanlık.
Daha panoyu açacaktık, doğru.
Bir tanesi oynamak istemiyorum. Bir tanesi... Aa ya, tamam. Yerlerimi değiştirecektim. Değişmemiş. El sallıyor. Demin görmedim bak, ben onu ilk oynarken görmedim. Şunu kapatamıyor muyuz? Neyse. Bir daha geri döneceğiz. Pili al. Bak ne diyordu? Buzdolabından düşen mıknatısları kaldır. Ca görmezden geldik. Buzdolabından gelen mıknatısları topladık. Şunu şuraya yerleştir. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Çalıştır.
Merhaba. Sonunda tanıştık. Çok heyecanlandım. Soruların var biliyorum. Görebildiğin üzere seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım. Ama oyunun daha başka bir sürümüne başladın. Benim şey oldu. Neyse, uzun hikaye. Seni gördüğüme sevindim.
Hızlıca geçmeye çalışacağım. Evet. Hadi. Soruyu sor. Geç. Buralara geç. Konsol mu oynayacağız? Telefon.
Televizyonda kaç tane kanal var?
Kanal yok. İnternete bağlı.
Buraya basmayacaktık ya.
İnternette olan her şeyi izleyebiliyorsun.
Niye o açmışken bu sefer o şey de içeyim.
Bir saniye.
Bu da ne? Kediler mi? Ha, bak. Bak ne yapacağım.
Bu sefer içmeyi deneyeceğim.
Dur dur. İçecek ister misin?
Tadı sevdim ama tam olarak tarif edemiyorum. Çok karışık. Tuhaf reklammış. Ölü içecek mi?
Evet. Ve bu da direkt reklamdaki içecek. Aç mısın? Yemek yapalım mı? İşte havuçları doğra.
Bu sebzeler nereden geldi? Az önce burası boştu.
Oyundayız. Unuttun mu? Hadi yardımcı ol. Teşekkür ederim. Şimdi makası getirir misin? Banyoda.
Burada şeyleri atlamamız lazım. Havalandırmayı görmezden gelmemiz lazım.
Hadi otur bakalım. Sos ister misin?
Sosu da yememiz lazım.
Pekala. Ne tür bir sos bu?
Bu bir aşk sosu. Aşkla dolu ve dünyaya farklı bir bakış açısı katıyor. Alışılmadık değil mi?
Öyle.
Yemeğe başlamadan önce konuşmak ister misin?
Ya direkt afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Geç. Soru sormaya gerek yok.
Teşekkür ederim.
Şimdiden hepsini bitirdin mi? Benim tabağıma baksana. Bitmiyor.
Mita, ne oluyor?
Yani şartların hepsini yerine getirdik şu an.
Ne oldu?
Yok, konsol kaldı.
Nasıl hissettiğini söyle.
Konsolun.
Kalbim çarpıyor ve gözüm kararıyor.
Anladım. Sanırım sorunun ne olduğunu biliyorum. Kalkabilir misin?
Yani acaba kalı seçersek başka bir hikayeye mi devam edecek onu merak ediyorum.
Bunlar nedir?
Hap, sana iyi hissettirecekler. Aynanın karşısına geç. Hapı yut. Hadi ama. Nasıl hissediyorsun? Daha iyi misin?
Evet, bu biraz hızlı oldu.
Bir oyundayız. Burada her şey çok daha basit. En küçük çabayla bile çok büyük bir sonuç elde edebilirsin. Hepsi konseptin bir parçası. Basitlik.
Nasıl yani?
Bir yerlere yürüyorum ama.
Havuçlar mesela. Bir tane doğradın. Ama üç tane doğramışsın gibi kullandık.
Bak, bunların hepsi çok ani. Korkuyorum. Hem de az buz değil. Mita?
Hah, uyandın mı?
Buraya nasıl geldin? Yanımda duruyordun.
Yo, durmuyordum. Aynanın önünde dondum. Ben de gittim.
Odalar neden değişti?
Evindeymiş gibi hissetmen için etrafı yeniden düzenledim. Burada odaları dilediğimiz gibi değiştirebiliriz.
Yapmana gerek yoktu. Etrafa alışmaya başlamıştım.
Böyle daha rahat edeceğini düşünüyorum.
Bu ne lan?
Yürüsene ablacığım.
Bazen öyle oluyor. O da yükleniyor. Biraz zaman ver.
Bu çok garip. Birinin telefonunda mıyız? Şu yüklemesi uzun süren yavaş telefonlardan mı?
Kesinlikle hayır. Bu dünyada hiçbir şey mükemmel değildir. Dünyanın çekirdeğiyle birlikte yükleniyoruz.
Dünyanın çekirdeği mi?
Tipik değil mi? Neyse, oynayabileceklerimiz konsol oyunu ya da kart oyunu. Sen seç.
Tamam gel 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 hızlıca.
Ne oynamak istersin? Dövüşmek ister misin? 4 kere kazanman gerek. Başlayalım. Korkma. Başlarda seni çok ezmeyeceğim.
İyi gidiyorsun. Sonrakine odaklansam iyi olur. Vay be! Peki. Tamam. Şimdi ciddileşiyorum. Peki. Bakalım şimdi beni yenebiliyor musun?
Sadece eğiliyorsun, vuruyorsun, başka bir şey yapmıyorsun. Ben de sabit durmuyorum.
Ne oldu? Ah, işte şimdi sıkıcı olmaya başladı. Sen var ya, inanılmazsın. O parmaklar neymiş öyle? Başka bir şey oynamak ister misin? Yoksa yeter mi? Aşırı basit. Sadece kar topu topla. En çok toplayan kazanır. 2 tur oynayalım. Olur mu?
Geçti beni ya. Allah onu da <laughs> aldım.
<laughs> En çok ben toplamışım.
Lan alsana şu. Ya <laughs> bir şey alamadım ya.
Aha, birebir.
Ice Station.
Tamamdır o zaman. Kart oynayalım mı? Odamda. Tamam. Oynayalım mı? Oyun şöyle oynanıyor. Çipteki sembol oyunun tipini gösterir. Örnek verecek olursak, mesela kalp. İkimiz de bir kart oynarız. Senin kartının değeri benim kartımdan daha yüksekse sen kazanırsın. Kartlarını al. Benim sıram. Hop, şu kartlara bir bak. İlk ben başlıyorum. Çok güzel.
Kazanmışım. Gönlü bol olan kazanır. Çok güzel. Berabere. Saldırı odaklı oyna. Senin sıran. Aldım. Savunmaya aban. Çok güzel. Aldım. Gönlü bol olan kazanır. Senin sıran.
O ses neydi?
Abi ha sonunda.
Dolaptan geliyor.
Ses mi? Ne sesi? Ben hiçbir şey duymadım. Ne duyduğunu düşünüyorsun?
Sanki tıklama gibiydi. İçeride biri mi var?
Ama kimse yok.
Açıp kontrol etmek istiyorum. Beni biraz ürpertti.
Ama neden yine? Sana ne oldu birden ya? Dolapta iç çamaşırlarım var.
Benden sakladığın bir şey mi var yoksa?
Neden sadece bana güvenmiyorsun? Neyi yanlış yaptım? İstediğim, sadece tek istediğim şey senin benimle olman.
Şu an açılması lazım, bakalım açıldı mı?
Ben de öyle isterim. Ama yine de...
Dolaba niye bu kadar takıldın ki?
Sadece tıklatmanın sebebini merak ediyorum.
Sadece bu dünyada 4 oda olduğu için mi? Burası sana yetmiyor mu? Neden benimle kalamıyorsun ki?
Ha bak hepsini açtık. Kal.
Anlıyorum. Ha? Ne? Ciddi misin? Ben sandım ki... Çok mutlu oldum. Biraz da kafam karıştı. Lütfen benimle kal. Sonsuza dek. <laughs>
Sonsuza dek hiç her şey uygun. Telefon içine hapsoldum. <laughs> Ne oldu şimdi? Barışçıl mod artık mevcut. Neye basacağım? Hiçbir şeye basamıyorum ki.
Ne oldu şimdi, ben hiçbir şey anlamadım. Aa, barışçıl mod açıldı. Şimdi barışçıl modla devam edelim. Barışçıl mod. Abi devam et, ne oluyor? Devam et dersem ne olur? Barışçıl mod gider mi? Tamam, devam et diyeceğim, sonra lobiye düşeceğim. Eğer... Aa, ta buraya gitti, geri gel. Lobiye düş. Ana menüye dön. Barışçıl mod. Bu mod hala yapım aşamasında çok büyük olduğundan geliştirilebilir ve daha endişelen ileride büyük güncellemede oyuna ekleyeceğine söz verdiler. <laughs> Kendine baksana, çok da erişimi açarak diğerlerine ilerisi şimdi geride bekleme kaldı. Barışçıl mod nedir? Mita ile bağlarını tamamen farklı bir yola bağlama şansı sağlar. Seninle vakit geçirdiğinde çok sevinecek. Sabahtan akşama kadar sürpriz ve eğlenceli bir dünyada böyle bir kurabiye paylaşımları onun. Barışçıl mod yokmuş abi. Gelecekmiş. Geldiği zaman artık. Bu oyunda bu kadardı. Bir dahakine artık.